Ah, ah o köpek balığı ah. Neyse. Of. Bir su, su içeyim ben bir. Eh, şuradan. Lan. Düşüyorum zannettim bir an. Aa. Aa. Oh, patato. Oo, patato. Neyse. Dur. Seni alacağım. Heh, heh, heh. Çok susadım. Neden susadım bilmiyorum. Şunu tutmam lazım. Tahta candır. Gerisi bilmem nedir işte, her neyse. Şunu seni alacağım. Seni alacağım. <laughs> Ha, tuttum. Oh. Patates. Patates, dolma, biber, patlıcan. Patates, dolma. Artık açlıktan ne dediğimi de bilmiyorum. Sen nesin ya? Heh. Sana şuradan bir tane şey koyacağım. Sen de şuradan suyu alabilirsin. Çok susadım lütfen. Ay, neyse. Hayır, hayır. Ay. Bayılacağım galiba. Bana bir sinir oluyor. Hı. Ay. Köpek balığı da orada geziniyor. Gıcık. Huhu. Seni alacağım. Alamayacağımı zannettin değil mi? Çakal. Aa, gidiyor. Gitme. Gitme, sana muhtacım. Her neyse bunu aldık. Öbür seni de alacağım oğlum. Sabret.
Eh, o metal. Ay, ne yapacağım bilmiyorum artık. Eh, eh, şunu da çekeyim. Oo, kaç gün oldu? Kaç gün oldu lan? Kurtulacağım lan buradan. <clears throat> Can atıyorum buradan kurtulmak için. O köpek balığından da korkuyorum zaten. Sen gel. Ah, aa. Yanımda birisi daha olsaydı keşke. Tayfamdan kurtulan hiç kimse olmadı mı ya? Hiç kimse olamaz mı ya? Bir kişi bile mi yok? Heh, dur seni alacağım. Aa, tahta da taptım. Kaptım. Of. Artık burada öleceğimi mi anlıyorum? Ne oluyor? Gidiyor. Son saniye aldım. Gel sen de. Benim bir şeyler yapmam lazım. Aa, varil. Seni gidi varil. Heh. Aa, aa yapamıyorum. Olamaz. Olamaz. Ya, yaptım. Heh. Lan bu nasıl oltadır? Bu nasıl olta ya? Oo, pis köpek balığı git lan. Git. Git lan. Bak hala dalıyor. Bak git. Git lan git. Git lan git. Bak hala gitmiyor bak. Bak bak bu, bak bıçağı da dal. Lan oğlum alsana. Gıcık. Oğlum seni bir gün avlayacağım, o zaman göreceksin sen. Seni avlayacağım, o zaman göreceksin sen. Şu galiba fondation.
Aa, yapamıyorum. Çünkü neden? İpim yok. İp kalsa. Aa, ha, bitmiş. Çok yaptım. Başka yapabiliyoruz mu? Heh, şunu da yap. Şuraya da koyabiliyoruz mu? Aha. Oh, mis gibi yer oldu ya. Vallahi mis gibi yer oldu. Bir de oltayla balık tutarsak üf. Keyfime değecek olmaz. <laughs> Aa, fiş. Balık. Balıcık. Lan oğlum balık gidiyor. Yanlış oldu. Şunu koyacaktık. Bali, balik, balik. Lan oğlum yanlış yere alıp durma. Get water. Lan oğlum İngilizce mi İngilizce anlamıyoruz zaten. Ya ikili birliğe. Neyse. Uf, burası kaynıyor. Lan gene kaybettim. Arkadaşım ne yapıyor? Neyse. Gel buraya. Seni bari alalım. Dur lan, ben ne yapacaktım? Unuttum. Lan oğlum acıkmış karnım. Bana bir şey Lan. Lan bana bir şey oluyor. Lan tayfalarım nerede be? Anam. Oh, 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 oh. Heh. Oo, şurada da var. Şuraya balık koymam lazım.
Yok lan, ne balık oltasını tutuyorsun? Balık oltası tutuyorsun. Ne alaka ya? İyice kafayı yedim ben bu suda dura dura. Suda mıyım lan? Saldayım. Ne suyu? Su nereden çıktı? Aha bir fiş daha. Bir fiş daha tutacağım oğlum. Ay. Ay anam ay. Yorgunum yorgun. Ay. Hmm. Oh mis. Şöyle biraz daha balık tutayım. Belki iyi gelir. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla. Balıkçı Hasan gel. Lan oğlum. Lan oğlum yine mi sen? Ben senden kurtulamayacağım mı lan? Lan. Git lan. Heh. Bu sefer gitti. Gıcık. Ben senden kurtulamayacağım galiba. Dur dur. Aa. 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 Direk. Direcik. Ne araydın lan burayı? Eh, şunu da yap. Allah mis mis. Ciddi ciddi çok güzel oluyor ya. Anam çok güzel oluyor. Yes. Uhu. Şuraya da yaptık mıydı? Bir de buraya. Lan oğlum. İp mi bitti? Lan oğlum tabii hiçbir şey hiç iş yapmazsan, hiç iş yapmazsan güneş bir şey olmaz. Dur. Ay. Balıkçı Arif geliyor, oltasını atıyor. Mavi balık kaç kaç. Ari, balıkçı Arif seni tutacak. Oltası olmadı la. Neyse. Burada delirip gitmeden önce bir iki şarkı yazayım dedim.
Çok mu kötü ettim? Anam bana bir şeyler oluyor. Karnım acıktı. Lan. Şuraya şunu koyayım. Oh mis. Oh mis, şunu koy. Lan oğlum. Ha doğru, ip yok. Şunu. Heh, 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 tamam. İyi. Şunu da yap. Oh mis gibi oldu. Bak köpek balığı, bak köpecik balığı, köpücük balığı. İt balığı git, it balığı. Seni git it balığı. Aha. Bu tam zamanı Arif. Yakala. Üf üf, ne kastık, ne aldım be. Yalnız tayfam olsaydı daha hızlı biterdi bunlar. Lan bunlar bizim geminin kalıntıları olmasın. Ama bizim gemide bu kadar çok eşya yoktu. Tayfam... La acaba benden gizli daha fazlasını mı koydu bunlar? Ne bileyim işte. Bizimkiler... Gel bakayım. Gel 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 gel. Aha tutmuşum lan. Oh bir de bunları tuttuk. Çok güzel. Şurada. Aha net yapma zamanı. Net. Açık ve net. Okey. Bakayım suya düşüyor muymuş? Lan. Hadi ne oluyor lan? Ne oluyor dedim. Aa ipim kalmadı galiba. Yo ipim vardı. Yokmuş. Neyse. Lan nete takılmıyor. Nuz mu? Nuz mu? Lan ben o kadar net yaptım. Sen bir, bir tane bile şey takılmıyor ya. Aa takıldı. Takılmadı. Takıldı mı? Lan oğlum zıplasana. Hmm. Ya çok garip ya.
Neyse. Ben burada ölmeden gebermeden en azından şu üst katı yapayım. Ne araydın lan burayı? Ne araydın lan söyle. Köpüş balığı konuş. Konuş lan. Hı. Ulan köpüş balığı, ulan köpüş balığı. Ne zaman arkamı dönsem arkamdan bıçaklıyorsun. Şöyle. Şöyle. <laughs> Ne saçma şey ya. Şunu almak yerine. Aha lan canım gidiyor. Son saniye kurtardım paçayı. Son saniye kurtardım paçayı. Anam. Anam bir şeyler görmeye başladım. Anam beyaz ışık geldi. Ay ay. Ulan etraf kırmızılaştı. Ana. Ana. Şuradan biraz daha yemek yemem lazım. Lan oğlum. Çabuk piş. Çabuk piş lan. Lan gitme gitme. Yanlış balıcık. Lan gitti. <gasps> Eyvah. Aa, geliyor. Aa. Allah. Ehe. He. Nasıl bir şey lan bu? Nasıl hocam lan ben bunu? Heh. Bakayım. Bakayım nasıl çıkılıyor. Ana çok güzel oldu ya lan. Ana neyse. Şuradan. Şunu da alalım. Oh ikili. Şunu da yesem iyi olacak. Allah. Şöyle zıplayarak geçeriz işte. Ne yani? Çok mu zor? Şöyle. Şuraya da şöyle. Anam çok güzel oluyor lan. Anam çok güzel oldu. Ya lan. Anam. Artık üst katım da var. Bakayım. Oh mis mis mis. Ana çok güzel oldu. Tamam.
Hay Allah, bu sefer susuzluğumu unutmayacağım. Çok susamışımdır. Ne oluyor lan bana? Biraz oluyorum bir... Anam. Lan sen gene bir yerlere mi yiyorsun lan? Uzak dur. Bir dahaki sefer derini yolacağım senin. Ah neyse. Ay. Ah.